Bahisleri alalım. Başla.
Herkesine bakasın bir de kaya kaldırma. Mesela burada bir tane şeyimiz var.
Tamam. Başka kimse var mı? Kim yazıyor hazıra? Ben Emir diyorum.
Heh, kaldır.
Gülşah yazacak.
Arkadaşlar olmadı. Heh.
Sostan cırladık. Sostan cırladık diyor.
Arkadaşlar bu sefer iki tane.
Gülşah. Yok.
Kurtuldu, kurtuldu.
Onu gönderemez. Takımı sabotaj edeceğini bilir çünkü. Ne? Takımı sabote edeceğini bilir çünkü.
Kurtuldu.
En az gönderir.
<laughs>
Çünkü Gülşah'ı göndersin takıma fayda yapmaz.
Yok o hazineyiz.
Teşekkürler arkadaşlar.
Dur aşağı, aşağıya çeksem ne olur?
Danilo Şef'in yaptığı bu Fransız klasiği tabağın Danilo Şef'in versiyonuna en yakın olan lezzetleriyle ararken buraya dört arkadaş çağırmayı uygun gördük.
<laughs> Neyse yukarıya çekeyim.
O dört arkadaşı çağırıyorum.
Kaç kaç hadi hadi. Bir sürü bir sürü palla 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 palla. Diyor ki imdat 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 yardım edin hapisteyim öyle diyor.
Eray,
<laughs> Oğlum kalkacak. Diyor ki
Bütün elementleri koydu ama bence Eray kazanabilir.
<laughs> hapis hapis hapis. Yasasın. <laughs> Şimdi şöyle.
İlknur.
Emir,
Baba.
Gülşah ve Uğur.
İlknur.
Ha canım.
Çay getir bana.
Çay zafe بخواه تحرم بيه صار.
Getir, soğudu ama
Paramız yetmedi.
Dokunulmazlık oyunu oynadık.
soğumuş.
Ve ilk dörtlü karşımızda.
Bak at antrenörü de çıktı buraya.
Saçma saçma şeyler mi?
Emir kazanıyor Emir.
Yapmış olduğumuz dokunulmazlık oyununda bu gecenin dördüncüsü olan
Wow. Arkadaşlar bu oyun kolay ya. Siz indirip oynayabilirsiniz. Hayabı hi hi kodalım kodalım. Döndür oh mis mis yanma yanma.
Evet. Bir deney aslında önce. Kaos olmasın diye.
Güzel bir tabak yaptı fakat orada eksikleri vardır. Et tabii ki de çok fazla şey kıvamı olmadı ama neredeyse tabak güzel oldu.
Fil oldu. Arkadaşlar fil oldu.
Çok teşekkürler.
Ya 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 bırak.
Eline sağlık.
Emir hem sana hem de diğer arkadaşlara söylüyorum. Not alın abi. Çiziyorsunuz ya. Bence o çok doğru. Yazın yani. Anladın mı? Çok elementli yemekler de Tabağa yazın, domatesi yazın, sos bir, sos ikiye yazın.
Arkadaşlar yorumlara yazın ya. Gerçekten eğlenceli mi?
Yani bir tane bir şey yaptınız, üstünü aynı şekilde soslarla yaptığınız şeyi tabağa koydunuz.
Eğlencesiz mi? Eğlenceli değil mi yoksa hepinizin yorumuna teker teker kalp bırakacağım.
Çok gereksiz yani böyle kaybetmek. Sağ olun. Bu yarışmanın üçüncüsü
Hadi. Ya bu çok kolay ya. Arkadaşlar.
ve bireysel dokunulmazlığın en güçlü tabağı
O çizgi film karakteri. Hani o oynayacak iki arası dört bacağı o karakter.
Gülşah. Lazım.
Tamam şimdi. <laughs> Pink.
Evet Gülşah, eksik vardı.
Pink patladı.
Özellikle o sos yani bir tabaktan çok önemli bir parçası.
Emre
Fakat gerçekten e, tabak güzel oldu.
Emre.
Hatta şey, senin yaptığı tabak bir kere daha herkese gösteriyor ki sen burada
Emre nerede? Emre.
Sonra arkadaşlar yanlışlıkla bunu aldım.
buraya kadar geldin sadece şans için değil de gerçekten çok akıllı davranıyorsun, çok akıllı kullanıyorsun.
O be.
Ellerine sağlık.
Teşekkürler şefim, sağ olun.
Uğur kazanır. Uğur, Uğur kazanır, Gülşah yazar.
Emre nerede bro? Emre nerede?
Hangisi gelecek?
Ne bileyim.
Uğur ve Eray, ikisi de ellerine sağlık.
Bu kadar ananla git kadar kes.
Afu geldi.
En güzel tabak yapan
Dede geldi, dede dede. Dede geldi, dede dede.
dokunulmazlık kazanan kişi.
Şu.
Emre.
Yavaşça atayım. Abi. Yavaşça attım.
Tamam da ama aniden insan gider mi? Eee.
Bu ikisi birden geldi arkadaşlar.
Dünyanın göz bebeği İstanbul Boğazı'ndayız.
Yo, yo, iş. <clears throat> Takım.
Bugünkü yemeği sunumlarıyla beraber bir gala gibi düşünün. Bir gala yemeği inceliğinde beş çeşitlik bir menü istiyorum.
Orada, orada.
Hayır ya.
Yağ döküldü ya.
Eray, efendim sen ne yapıyorsun? Bu sos alıyorum.
Ayda.
Herkes sakin olsun ya. Eyvah. Benim elimden bir daha kimse torton çekmesin.
<laughs> Be.
Bir dakika. Kavga etmeyin abi. Kavga, Kavga yok abi, ben ne diyorsam o olacak.
Hepinizin herhalde en çok merak ettiği konulardan biri.
Şöyle
Bugün kimlere yemek vereceğiz? Sayın Serdar Gökhan.
çak çevir çevir al sana.
Sayın Erhan Yazıcıoğlu.
Acından ölüyorum.
Sayın Bora Başar.
Ha.
Wow, wow, wow.
Sayın Selda Alkor.
Bunu kim yaptı? Furkan'la Duygu mu yaptı? Kimse Furkan'ı geçemedi.
Seçim yapmak çok zor.
Ay Yüce mi siz bir tartıştınız, sen beni söyledin, ben seni söyledim diye. Kızma seni söyledikleri ve yazdıkları zaman.
Lori.
Görmeyeceğim bir daha.
Ha? Alıştım artık.
Raviolilerin porsiyonunu biraz az buldunuz galiba.
Tam dalacağım bir de önümden aldılar hemen. O yaptı götürüyor malı. Maşallah.
Ama biri yer biri bakar, böyle kıyamet bundan kopar.
Serdacığım afiyet olsun.
İndirsin de söz, söz dinlemezse çok kötü bu.
Meşgulüm şimdi şu an.
Eray tabağa damlayacak. Eray. Şey Uğur. Bakın yanlış söyledim.
Yok ya. Vallahi yaranılmaz size. Kur'an çarpsın yaranılmaz.
MasterChef bu
Ne yapacağız arkadaşlar?
Böyle be.
Çok zor.
Heros'un sunduğu MasterChef
E, ne yapacağız? Neyse başka oyuna gidelim arkadaşlar.
Hey sen erkenden mesaisi başlayan, temizlik ve alışveriş ve evin gerçek patronlarına da hiç durmadan çalışan anne ve baba.
Hangi oyuna girsek?
Bu enerji sana ve sana. Bambaşka tat,
Abi oyuna girelim arkadaşlar. Yeni karakterler açtım. Hem de en güzellerini.
Yepyeni sosyal medya uygulaması. Yaya ilk ayakla cesur bir dünyayla.
Önce gireyim, önce gidelim bir.
Başka bir dünya. Hemen indir.
Koruyucu, paraben, S L S ve parfüm yok. Pişiyi bekleme, önle. Pediatristler tarafından en çok önerilen
İşte bu oyunu indirebilirsiniz. Hem de Play Store'dan.
Yepyeni bir sosyal medya uygulaması. Yaya ilk heyecanlı bir dünyayla tanış.
Siz Play Store'dan bularsınız ya. Siz erkek adamsınız.
Hemen indir.
Aptamil oyun uyku, bağışıklığın ritmi bu. Aptamil oyun uyku, bağışıklığın ritmi bu.
Dolsun.
Bebeğinizin bağışıklığı güçlüyse ritminiz devam eder.
Arkadaşlar internete çıkıyor.
Anne sütündeki probiyotikler bebeğinizin bağışıklık sistemini güçlendirir.
Neyse bu video burada durduralım. Arkadaşlar.
Anne sütünden sonra Aptamil Çocuk Devam Sütü, içerisindeki kanıtlanmış prebiyotik bebeğinizin bağışıklık sistemini destekler.
Eğer like atarsanız, abone olarsanız bana oyun oynayacağız. O seri karakterleri gösterip vereceğim. Hem de yarın.
Ritmi bu. Aptamil'le bağışıklığı desteklensin, ritminiz devam etsin.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
En